Merhaba, ben Lean Gökçe. Karın kası egzersizleri serimizin 25. günündeyiz. İlk egzersizimiz için hemen high plank pozisyonu alıyoruz. Walking plank yapacağız. Gösteriyorum hareketi size. High plank'tan dirsek üstünde alçak plank'a düşüyorum. Sonra yavaşça tekrardan high plank'a yükseliyorum. Hep sağ kolumla inip sağ kolumla kalkacağım. Hareket esnasında popomu yukarıda tutmayacağım. O da benimle birlikte inecek. O da benimle birlikte kalkacak. Ve ellerimle aynı zamanda, bu arada yapamazsanız eğer dizleriniz yerde de yapabilirsiniz aynı hareketi. Hiçbir sorun yok. Vücut ağırlığını ellerini ve dirseklerini taşıttığın sürece hareketi bu pozisyonda yapabilirsiniz. Ama şöyle <clears throat> buradayken dirseklerini indirdiğinde tekrar kalkarken ellerin öndeyken kalkmayı deneme. Ellerini dirseğinin hemen olduğu hizaya çek. Dirseğim buradaydı, elim de oraya indi. Elimin olduğu hizaya dirseğimi geri koyacağım. Anlaştık mı? Hazırsak eğer 5 saniye sonra başlayalım. Hep sağ kolla inip sağ kolla kalkacağız. 2, 1, başladım. İn, in, sık karnı. Kalk, kalk. Hiç hızlanma. İn, in. Kalk, kalk. Kalçanı sıkı tut, karnını sıkı tut. Devam. Yapamazsın eğer dizlerini koy yere, önemli değil. Ellerini dirseklerin olduğu hizaya çekeceksin, unutma. Çok iyi gidiyoruz. Dayanın. Son 10 saniyemiz. Sağ, sol. Sağ, sol. Son 5, 4, 3, 2. Bıraktım. Sırt üstü döneceğiz. Reverse crunch yapacağız. Dizlerim bükülü. Topuklarımı yere değdiriyorum. Sonra yavaşça geriye doğru gelebildiğin kadar getir. Yavaşça indirip topuklarını yere değdirmeyi dene. Tam değdirmeyerek daha da zorlaştırabiliriz hareketi. 2, 1, haydi başladık. Yükselt geriye. Kontrollü in. Yere indirmeyi dene. Değmeden geri gel. Yavaşça geriye. Çok yavaş in. Değmeden. Bir daha. Haydi devam. Hızlanmak yok bu harekette, olabildiği kadar yavaş yapıyorum. Hızlandığın zaman çünkü kontrolden çıkıyor hareket. Son 10 saniyemiz. Ne kadar yavaş o kadar iyi bizim için. 5, 4, 3, 2, bıraktım. Dizinden destek alıp kalk hemen. Yan dönerek devam edeceğim. Bunu daha öncesinde yapmıştık bence, hatırlayacaksınız. Yan yatıyorum. Avuç içimi karnımın hizasında yerleştirdim. Üstteki kolumu yukarı uzattım. Elimden destek alarak yandan topuğuma dokunmaya çalıştım. Yavaşça tekrardan yattım. Hareket esnasında dirseğinden değil avuç içinden destek almayı dene. Hazırsak başladık. Yüksel.
Yüksel. Topuğuna ulaş. Bırak. Ulaş. Bırak. Hiç acelemiz yok. İstediğin hızla yapabilirsin. Yeter ki doğru olsun. Yeter ki bu yan karın kaslarını çalıştırdığını hisset. Son 15 saniye. Dayan, bitmek üzere. Son 10. Avuç içinden destek al. Eğer yapamıyorsan dirseğinden de destek alabilirsin. Sorun yok. Ve bırak. Haydi diğer tarafa dönüyoruz hemen. 10 saniyemiz daha var. <clears throat> 5, 4 yerleştim. 3, 2, 1. Gel bakalım. Dokun. Dokun. Devam. Yan karnını sıkıştırdığını hisset. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Odaklan harekete. Nefesini kontrol et. Son 20 saniye yan karın kaslarını sıkıştırdığını hisset. Son 15. Son 10. Son 5. 4. 3. 2. 1. Bıraktım. Oturur pozisyona geliyoruz. Dinlenme vaktiniz var. Ellerim önde. Yuvarlanarak geriye yattım. Tam yatmadan kısa kısa kalkışlar yapacağım. Hep öne bakacağım. 15 saniyemiz var. Ay hayır, 3 saniyemiz var. 15 geçti. Ve yat bakalım. Hadi başladık. Kısa kısa. Kısa kısa. Yapamazsan dizlerin bükülü yapabilirsin bu hareketi. Minik minik kasılmayı hisset. Avuç içlerin birbirine bakıyor. Ver nefes. Ver nefes. Devam. Yarısını tamamladık. Son 15 saniye. Dayanın. Son 10. Çok güzel hissettirdi bu da üst karın için. Aynı zamanda alt karın da hep aktif bunda da. Ve bıraktım. Dinlenin güzelce, ikinci tura dönüyoruz. Şimdi walking plank'ta solla ineceğiz, solla kalkacağız. Biraz soluklanalım. 10 saniyemiz daha var. 5 saniye kaldı. Hadi gelin geçin yavaştan. 3, 2, 1. İn dirseğine. İn dirseğine. Kalk eline. Kalk eline. Poponu seninle birlikte aşağı indir. Seninle birlikte yukarı kaldır. Sola geçtik, unutma. Sol insin. Sol kalksın ilk adımda. İlk turda sağla yapmıştık çünkü bu hareketi. İki kolum eşit çalışsın. Karın kaslarını hisset.
Son 15 saniye arkadaşlar, dayanın. Son 10. İn, in. Kalk, kalk. 3, 2, 1. Bırak. Reverse crunch'la devam edeceğiz. Yavaşça sırt üstü uzanalım. Bacakları geriye doğru fırlatıp kontrollü bir şekilde indireceğiz. 10 saniyemiz var. Son 5, hazır mıyız? 3, 2, 1. Haydi bakalım. Geriye iyice gel. Yuvarlanarak in. Yere değdirmeden. Bir daha. Ne kadar yavaş o kadar iyi demiştik. Hatırlayın. Karın kaslarınızdaki kasılmanın kontrolünü sizde olduğuna emin olun. Yüksel, yüksel, yüksel. Kontrolü in, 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 in. 15 saniyemiz var. Odaklan harekete. Ne kadar yavaş inersen o kadar iyi, düşme. Ve bıraktık. Güzel dinlenin. Yan yatacağız. Ayağımıza dokunacağız. Biliyorsunuz bunda yine. Hoppa. Son 10 saniyemizi yerleşelim yavaştan. Ve 2, 1 başladık. Dokunmaya çalış, yat. Yan karın kaslarını hisset. Odaklan harekete. Zor kısım bitti. Hiçbir şey kalmadı, dayanın. İyice kalk. Yat. Kalk. Yat. 15 saniyemiz kaldı. 2 ve 1. Bıraktık. Diğer tarafa döneceğiz. Yan karnım alev atıyor. Hadi bakalım, kontrollü kalk. Diğer tarafa geç. 10 saniyemiz var. Hazır. Yerleştim. 3, 2, 1. Haydi başlayın. Topuna dokun yat. Dokun yat. Yapabiliriz. Sıkıştır yan karnı. Çok az kaldı, dayanın. Son 20.
Son 15. Son 10. Of, çok fena halde karın. Kalkamıyorum artık. Son 5, 4, 3, 2, 1. Çok kötüydü. Haydi son hareket. Geriye doğru yatacağız. Kısa kısa uzanacağız. 10 saniyemiz daha var. Becerebiliriz, yapabiliriz. Son 4, 3, 2, haydi. Kısa kısa başladım. Gayet iyi gidiyor, gayet iyi gidiyor. Odaklan. <clears throat> Uza. Hep öne bak. Yukarı bakarsan boyun kasların çok yük altında kalır. Gerek yok. Öne bak. Son 20 saniye. Son 15. Ver nefes. Bugün beni mahvetti. Çok zor bir dersti sanki. Son 5, 4, 3. Kalkamıyorum. Kalkasım gelmiyor. Bıraktım. Ve bu şekilde bugünü tamamlamış olduk. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Öpüyorum.